Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Farklı kültürler en azından 4000 yıl boyunca gün boyu zamanı ve süreyi ölçebilmek adına çeşitli saat düzenekleri icat ettiler. Güneş saati, güneş kadranı, kum saati ve onunla benzer bir mantığa dayanan bir kaptan diğerine suyun boşaltılmasıyla süreyi ölçen su kronometresi, usturlap, sarkaç ve benzeri aletler bunlardan bazılarıdır. İnsanların yürüyerek ya da binek hayvanlarıyla seyahat ettiği, denizde yelkenlerin kullanıldığı ya da tarımın mevsimlere bağlı olarak düzenlendiği binlerce yıl boyunca işe yarayan bu zaman ölçerler, toplumsal gelişmenin hızlanmaya başlamasıyla yetersiz kaldı. İnsanlığın gelişip hızlanmasıyla başlaması ve coğrafi keşiflerin şafağında 13. yüzyılın sonlarında ortaya çıkan yeni bir mekanizmanın hem tüm işleri hem de zaman algısını tamamıyla değiştirebileceği tahmin edilemezdi. Yeni yeni aydınlanmaya başlayan Avrupa'da ortaya çıkan bu alet mekanik saatti ve zaman kavramı algısını allak bullak edeceği gibi tüm alanlarda büyük gelişmelere dolaylı etkide bulunacak ve dolayısıyla insanlığın binlerce yıllık doğayla uyumlu ritmini de birkaç yüzyıl içinde allak bullak edecekti. Şimdi parçaya baktığımızda arkadaşlar mesela amaç sonuç cümlesi kullanılmıştır diyor. Hemen ona bakalım. Nerede? Ölçebilmek adına ilk cümlede bakın 4000 boyunca gün boyu zamanı ve süreyi ölçebilmek için, ölçebilmek amacıyla dediği için amaç sonuç cümlesi vardır. Örneklere yer verilmiştir dediğimizde evet, güneş saati, güneş kadranı, kum saati örneklere de yer verilmiştir. Kimi yargılar gerekçesiyle verilmiştir. Ona baktığımızda hemen şurada onu da yakalayalım. Yıl boyunca işe yarayan bu zaman ölçüleri toplumsal gelişimin hızlanmaya başlaması yetersiz kaldı. Hızlanmasıyla birlikte. Hızlanma sebebiyle evet burada da gerekçesi verilmiştir arkadaşlar yargıların. Ceyhan'ı da karşılıyoruz. Tartışmacı anlatım biçimi. Şimdi baktığımızda parçada okuyucu bilgi öznel olarak sunulmuştur. Okuyucunun düşüncelerini kanısını değiştirmek amaçlanmıştır bilgi verilirken. Bu yüzden tartışmacı anlatım biçimi de vardır diyebiliriz parçanın tamamını düşündüğümüzde. Ama bir düşünceyi kanıtlamak için tanınmış kişilerin sözlerine başvurmak olan tanık göstermeyle ilgili bir veri olmadığından cevabımız Edirne'dir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Şıklar kısa olduğu için arkadaşlar parça öyküken de bulabiliriz. Karşılaştırma, öyküleme, kişileştirme, açıklama, özel anlatım. Şimdi baktığımızda 9'u gereğiyle öyküleme ve açıklama aslında birbiriyle örtüşmeyen anlatım biçimleridir. Kapadokya bölgesinde belki de en az bilinen ve neredeyse el değmemiş yerlerden biri Aksaray'ın gölgesinde serinlediği tüm heybetiyle yükselen Hasan Dağı'dır. Yani bilgi içerikli olduğu için cevap Bolu'dur diyebiliriz.
Sadece parçanın içeriğinden yola çıkarak arkadaşlar dokusu örtüşmeyen şıklar üzerinden yola çıkıp cevabı işaretleyebiliyoruz. Ama denetlemek açısından diğer şıkları da gösterelim okurken. Kapadokya bölgesinde belki de az bilinen ve neredeyse el değmemiş yerlerden biri Aksaray'ın gölgesinde serinlediği tüm heybetiyle yükselen Hasan Dağı'dır. Hasan Dağı Akdeniz'in gölgesinde serinlemesi Hasan Dağı'nı bir insanmış gibi görmektir. Ceyhan'ı verir. Aynı zamanda bu arkadaşlar heybetli olması, gölgesinde serinlemesi öznen anlatımdır diyebiliriz. Bu iki şıkkı karşılamış olduk. Devam ediyoruz. İşte bu görkemli dağın kuzey yamaçlarında şehir merkezinin 30 kilometre uzaklıktaki Helvadere beldesinin 200 metre kadar üzerinde sıra dışı arkeolojik kalıntılar bulunur. 1500 metre rakımdaki bu korunaklı vadide bazalt taş blokları inşa edilmiş konutlar, kesme taştan anıtsal mezarlar, kiliseler ve sarnıçlar coğrafyaya dağılır. Bunlar da birer örneklerdir ama örnekte şıklarımızda yok. Yerel bellekte Viranşehir yani yıkık Harapşehir adıyla yer etmiştir ama Kapadokya'nın günümüze kadar en iyi korunmuş. En, daha, pek arkadaşlar bunlar oldukça derecelendirme zarfıdır ve her zaman için karşılaştırma ilişkisi kurar. Bu da Adana'yı karşılar. Parçanın tamamında zaman bilgi verdiği için açıklamayı da karşılar. Cevabımız daha önce söylediğimiz gibi Bolu. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Sayısal verilerden yararlanma, karşılaştırma, benzetme, nesnel yargılar, açıklayıcı anlatım. Parçayı okurken de bunları işaretleyebiliriz arkadaşlar. Plastik atıklarla mücadele her geçen gün daha da zorlaşıyor. Şimdi her geçen gün daha da zorlaşıyor. Demek ki daha öncekilerle karşılaştırılmış zaten en, pek, çok, daha, oldukça karşılaştırma ilgisi katar. Bu yüzden Bolu'yu bulmuş oluyoruz. Devam ediyorum. Bu atıkların düzgün bir şekilde toplanması ve yeniden kullanıma katılması veya kullanıma kazandırılması çevre ve ekosistem adına büyük önem taşıyor. Şimdiye kadar üretilen yaklaşık 4,9 milyar ton plastiğin büyük bir kısmı atık sahalarında ve doğal ortamlarda birikiyor. Burada arkadaşlar şu ifade ve şu ifade bize sayısal verileri gösteriyor. Adana'yı karşılıyor. Aynı zamanda da sayısal veri nesnel yargılardır. Onu da karşılıyor diyebiliriz. Bu bağlamda baktığımızda parçanın tamamında da bilgi veriliyor arkadaşlar. Yani açıklayıcı anlatım biçiminde karşılıyor. Böyle baktığımızda cevabımız Ceyhan'dır.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisi vardır? Şimdi arkadaşlar betimleme biliyorsunuz okuyucunun zihninde bir resmetmek, okuyucunun zihninde sözcükler aracılığıyla resim çizmektir. Daha çok edebi metinlere yakışan bir anlatım biçimi. Tanık gösterme düşünceyi geliştirme yoludur. Tanınmış kişinin sözlerine başvurmaktır düşünceyi kanıtlamak için. Öyküleme de edebi metinlerde, roman ve öykülerde yararlanılan bir anlatım biçimi arkadaşlar. Yer, olay, kişi ve zaman unsuruyla olayların birbirine bir zincir gibi bağlanıp devam ettiği anlatım biçimidir. Açıklama okuyucuya sadece bilgi verir. Tartışma ise bu bilgiyi verirken okuyucunun düşüncelerini, kanılarını değiştirmek ister. Daha öznel bir üslup kullanır. Bakalım şimdi parça okuduğumuzda bunların ışığında ne diyeceğiz? Down sendromu 800 canlı doğumdan bir görülen bir genetik bozukluktur. Genetik yapımızda olan 23 çift kromozomlardan 21. kromozomun bölünme sürecindeki bir hata nedeniyle üçlü olarak bulunması sonucu oluşur. Down sendromu tedavi edilmesi gereken bir hastalık değil, bir genetik farklılıktır. Annenin yaşı arttıkça bebekte Down sendromu görülme riski artar. Down sendromlu bireylerde hafif veya orta zihinsel gerilik ve fiziksel gelişim geriliği bulunur. Down sendromlu bireylerin bazı önemli fiziksel özellikleri vardır. Bunlardan en sık görünenler arasında küçük ve çekik gözler, gözlerin burun tarafında deri katlantısı, basık burun kökü, kalın ense, düşük kulaklar, avuç içinde tek çizgi, kısa parmaklar ve kıvrık serçe parmak gibi özellikler sayılabilir. Görüldüğü üzere arkadaşlar sadece okuyucuyla bilgi paylaşılmış. O yüzden de cevabımız açıklama yani Bolu'dur. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Şimdi baktığımızda arkadaşlar parçaya baktığımızda sessizce içeri girip ancak bir kişinin sığabileceği bir boşlukta durdum. Önümdeki kadınlar ayakta durduğundan içeriği zorlukla görebiliyordum. Bu bir arkadaşlar öyküleyici bir metinden, yani bir edebi metinden alıntıdır. Bu bağlamda baktığımızda betimlemeler, öyküleyici, kahraman bakış açısı birinci kişi ağzı. Zaten kahraman bakış açısı ben ağzıyla yazılmak demektir. O da birinci kişi ağzıyla beraber olmak zorundadır. Betimleme ve öyküleme arkadaşlar doku olarak birbirine çok yakındır. Burada sadece şıklardan bile cevap verebiliyoruz. Açıklama bilgi vermek olduğu için edebi metinlerin dokusuna uymaz. Cevabımız Bolu'dur. Ama baktığımızda ben ağzı boşlukta durdum diyor. Yani kahraman bakış açısı ve birinci kişiyle anlatım. Olaylar zincir halinde devam ettiği için öyküleyici anlatım da vardır parçanın tamamında.
Ve betimlemeye bakalım arkadaşlar. Öndeki kadınlar ayakta durduğunda içeriği zorlukla görebiliyordum. Bu bir betimleme. Burada da masa ortadan kaldırılmıştı, bir betimleme. Kadınlı erkekli birçok insan bulabildikleri her şeyin üstüne oturmuş. Bu da bir betimleme. Yani tamamında da bir betimleme olduğu için bilgi verme olmadığından ötürü cevabımız Bolu'dur. Yani açıklamalardan yararlanılmamıştır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır? Ortodonti, dişlerin çapraşıklıklarını, çene kemiklerinin birbirini ve kafa kemikleriyle ilişkisini inceleyen ve bunlara bağlı mevcut problemlerin teşhisini koyan diş hekimliği dalıdır. Ortodonti ne demektir, nedir diye sorduğumuzda bunun bir tanımlama olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Halk arasında tel tedavisi olarak bilinen ortodontik tedaviyle dişleri çapraşıklar ve aralıklar kolayca düzeltilip doğru ve sağlıklı bir gülümseme elde edilir. Günümüzde her yaşta rahatlıkla ortodontik tedavi yapılabilse de erken teşhis edilen diş bozukluklarının tedavi seçenekleri daha fazla olduğu için mutlaka bir ortodonti uzmanı tarafından değerlendirme gerekmektedir. Bilgi verildiğine göre arkadaşlar öyküleme olamaz. Alanda tanınmış kişinin sözlerine başvurulmamıştır. Sayısal verilerden yararlanılmamıştır. Benzetmeden yine yararlanmamıştır. Tek yakaladığımız gördüğünüz gibi tanımlamaydı. Ortodontinin tanımı yapıldığı için cevabımız Edirne'dir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanmıştır? Parça okurken de arkadaşlar bunu belirleyebiliriz. O zaman da notlarımızı alırız. Doğru şıkka daha kısa sürede ulaşabiliriz. Yemek konusunda çocuklara alternatif sunmak yapılan en büyük hatalardandır. En, pek, çok, daha, oldukça ifadeleri bize her zaman için karşılaştırmayı verir. Karşılaştırma vardır diyebiliriz. Okumaya devam ediyoruz. Bu arada tabii ki parça bilgi de veriyor ama bilgi sadece bilgi mi sunuluyor yoksa bu bilgi öznel olarak okuyucunun düşüncesini değiştirmek için bir araç olarak mı kullanılıyor, ona bakacağız. Anne yüreği çocuğun aç kalmasını istemez fakat yeterli ve dengeli beslenmek karın doyurmaktan çok daha önemli bir olaydır. Çocuğa alternatif sunarak yemeği beğenmediği her zaman daha güzel bir seçeneğin sunulacağını çocuğa öğretmiş oluruz. Bu da beğenmediği veya istemediği hiçbir yemeği yemeyeceği anlamına gelir. Bunun yerine çocuğa, bakın bunun yerine dediği karşı çıkılan görüş, tartışmacı anlatım olduğu da çok net arkadaşlar. Onu da yazıyoruz. Tartışmacı anlatım biçimi. Bunun yerine çocuğa alternatif sunmamak ama beğenmediği yemekleri istediği kadar tabağına koyma esnekliği sağlamak daha doğrudur. Daha doğru yazara göre arkadaşlar. Ve bunu örnekle de destekliyor. Ona da bakalım. Örneğin dediğine göre bir de örnekle kullanmış. Örnekleme.
Örneğin taze fasulye, bulgur pilavı, cacık şeklinde sunulan menüde çocuk taze fasulye yemek istemiyorsa bir kaşık taze fasulye, iki kaşık pilav ve cacık tabağına konulur. Ve bir kaşık fasulye bitirmesi en azından fasulyenin tadına bakması istenir. Fasulyeyi denemediği sürece fazladan pilav ve cacık da sunulmamalıdır. Şimdi bu üçünün iki tanesi, yani ikisini olan şıkkı işaretleyeceğiz arkadaşlar. Betimleme yoktu, öyküleme yoktu, tanık gösterme yoktu, tanımlama yoktu. Geriye karşılaştırma ve tartışma zaten bizim de bulduğumuz anlatım yöntemleriydi. O yüzden cevabımız Adana. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Betimleme arkadaşlar özellikle edebi metinlerde karşımıza çıkacaktır. Kişilerin veya çevrenin, varlıkların sözcükler aracılığıyla okurun zihninde resmedilmesidir. Öyküleme kişi, olay, yer ve zaman unsurlarıyla olayların zincir şeklinde birbirine bağlanarak oluşturduğu edebi metinlerde karşımıza çıkan bir anlatım biçimidir. Tanık gösterme alanında uzman kişilerin sözlerine başvurmaktır. Benzetme, nitelikçe zayıf olanın nitelikçe üstün olana yakıştırılmasıdır. Açıklamada okura, okurun düşüncesini değiştirmeden, öyle bir gayesi olmadan arkadaşlar sadece bilgi vermektir. Şimdi kargalara dair en çok duyulan şehir efsanelerinin başında 100 yıldan fazla yaşadıkları gelir. Aslında kargalar ortalama 7-8 yıl, kuzgunlar ise 10-15 yıl yaşar. Bugüne kadar en çok yaşamış karga 59 yaşında öldüğü belirtilen Tata isimli bir Amerika kargasıdır. Ancak Tata'nın yaşı uzmanlarca teyit edilmemiştir. Kargaların zekası ise gerek bilim insanları gerek toplum nezdinde her daim dikkat çekmiştir. Yeni Kaledonya kargası üzerine yapılan son araştırmalar kafes içinde kilit anahtar bulunan ve ancak bir seri mantıkla çözecek problemlerin üstesinden gelebildiklerini gösterdi. Bu karga primatlardan sonra en karmaşık problemi çözen hayvan türüdür. Karşımıza sadece arkadaşlar salt olarak bilgi çıkar. Bu bağlamda bunun da örtüştü anlatım biçimi açıklamadır. Cevabımız Edirne'dir.